Merhaba, TYT Biyotik Biyoloji Kampı'nın 7. günü ikinci videosuyla karşınızdayım. Başlayalım. Organelleri anlatıyordum, hatırlayacaksınız. Tek zarlı organellerimiz büyük oranda bitti. Şimdi çift zarlı organeller ve hücre iskeleti elemanları gibi yapılardan söz edeceğim. Mitokondri. Mitokondriler oksijenli solunum tepkimelerinin gerçekleştiği ve hücrenin yaşamsal faaliyetleri için gerekli ATP'nin üretildiği çift zarlı organellerdir. Şekilde de görüyorsunuz iki tane zarı olduğunu bakın. Bir iç zarı var, bir de gördüğünüz gibi dış zarı var arkadaşlar. Oksijenli solunumda amaç ATP ve ısı enerjisi üretmektir. Mesela vücudumuzun ısısı, değil mi? Vücut sıcaklığımız kaç santigrat derece? 37 gibi ya, işte bunun stabile olmasında, sabit kalmasında, üretiminde, ısı üretiminde mitokondri görev alıyor. Ve tabii ki bu işi yaparken ATP de üretiliyor. Mesela egzersiz yaptığımızda, spor yaptığımızda ne oluyor bildiğimiz gibi? Mitokondrinin aktivitesi artıyor. Besin maddelerinin yıkımı artıyor. Artınca ATP oluşuyor. ATP ile beraber ısı da oluşuyor. Onun için egzersiz yaptığımızda vücut sıcaklığımız ne yapar? Yükselir ve terlemeye başlarız. Vücut bunu düşürmeye çalışır. Mitokondrinin dış zar ve iç zarı olmak üzere çift katlı bir zarı var. İç zar kıvrımlı olup bu kıvrımlara biz krista adını veriyoruz. Bakın şurada da görüyorsun arkadaşlar, krista. Şuradaki her bir kıvrımın adı krista olarak adlandırılır. Neden peki kıvrımlı? Zar yüzeyini arttırmak için. Neden? Çünkü solunum konusuna geldiğinizde göreceksiniz ki bu kıvrımların üzerinde elektron taşıma sistemleri var. İşte ATP üretimi yoğun biçimde buralarda gerçekleşiyor. Krista üzerindeki ETS elektron taşıma sistemi elemanları ve enzimler burada konumlanır. Ve tabii ki ATP üretiminde rol oynar. Mitokondrinin içini dolduran sıvıya biz matrix adını veriyoruz arkadaşlar. Matrix, sitoplazma benzeri bir sıvıdır bu. Matrix'te çok sayıda halkasal DNA, RNA, ribozom ve enzimler konumlanır. Gördüğünüz gibi bağımsız bir hücre gibi neredeyse. Yani bir prokaryot hücreye benzetebilirsiniz. Ribozomu var, DNA'sı var. Hatta DNA aynen bakterilerde olduğu gibi halkasal yapıda. Dolayısıyla kendi işlevlerinin büyük bir kısmını kendisi halledebiliyor. Ama unutmayın ki mitokondriyi dışarıya çıkardığımızda laboratuvar koşullarında bir hücre gibi tek başına yaşatamıyoruz. Mitokondrilerde çekirdeğin yönetiminde DNA eşlenmesi yani replikasyon, RNA sentezi yani transkripsiyon, Protein sentezi ki ribozomu var. Translasyon olayları gerçekleşebilir. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Hücrede bulunan aşağıdaki organellerin hangilerinde hem replikasyon hem transkripsiyon hem translasyon olayları bir arada gerçekleşebilir şeklinde. Mesela mitokondri varsa evet cevap bu olur. Mitokondriler çekirdeğin yönetiminde ikiye bölünerek sayısını arttırabilir. Mesela diyelim ki spor yapıyorsunuz. Kaslarınız çok daha henüz daha yeni başladığınız için gelişmemiş. Ama siz kas yaptıkça, siz spor yaptıkça, egzersiz yaptıkça kaslarınız güçlenir. Çünkü kasların ATP'ye ihtiyaç duyması durumunda mitokondri sayısı hızla çoğalır. Yani bölünerek ne yapabiliyor? Çoğalmasını gerçekleştirebiliyor. Peki oksijenli solunumun genel denklemi neydi? Hangi işlem büyük oranda burada gerçekleşiyor? C6H12 oksijen 6, glikoz artı değil mi? Oksijen, bunun sonucunda ne üretiliyor? Karbondioksit üretiliyor, artı su üretiliyor. Artı tabii ki ATP enerjisi üretiliyor. Artı tabii ki ısı enerjisi açığa çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mesela burada glikoz molekülleri oksijen yardımıyla yıkılarak neye yıkılıyor? Karbondioksit ve suya yıkılıyor. Burada amaç karbondioksit ve su oluşturmak değil. Amaç ATP ve ısı oluştururken tabii ki bu arada atık madde olarak bu maddeler de ne yapmış oluyor? Meydana gelmiş oluyor. Mesela besin giriyor, karbondioksit çıkıyor, su çıkıyor gördüğünüz gibi. Oksijeni kullanıyor. Çünkü oksijenli solunum burada gerçekleşiyor. Halkasal bir DNA'sı var. ATP üretimi yapılıyor. Ribozomu var mesela. İşte bu yapıya biz ne diyoruz? Mitokondri. Sonuç. Hücrenin enerji santralidir mitokondri. Oksijenli solunum yapan ökaryotik hücrelerde bulunur. Prokaryotların bir kısmı oksijenli solunum yapar ama mitokondri yoktur. Onlarda işlemler büyük oranda nerede gerçekleşir? Sitoplazmanın içinde gerçekleşir arkadaşlar. Evet, bir diğer organel grubumuz diyelim. Organel tek başına demek doğru olmaz. Plastitler grubu. 3 temel çeşidi vardır. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere. Bunların genel adı plastit. Peki kloroplast ne? Yeşil renkli klorofil pigmentleri ile ışık enerjisini soğurarak inorganik maddelerden basit organik besinlerin üretildiği, fotosentez tepkimelerinin gerçekleştiği çift zarlı organeldir kloroplast organeli. Aynen mitokondriye çok benzediğini az sonra söyleyeceğiz. Neyden ötürü benzediğini de. Bu arada fotosentezin genel denklemi neydi peki? Karbondioksiti alıyor kloroplast artı su, bunları birleştiriyor. Bu işlemi yaparken ışık kullanıyor. Ve tabii ki klorofil pigmentini kullanıyor. Ne üretiyor? Organik besin üretiyor. Oksijen 6 artı oksijen açığa çıkarıyor.
Dikkat ederseniz mitokondride meydana gelen oksijenli solunum ile kloroplastta meydana gelen fotosentez tepkimeleri birbirinin tam tersidirler arkadaşlar. Mesela burada karbondioksit ve su kullanılıyor ama oksijenli solunumda bu maddeler ne yapıyordu? Açığa çıkıyordu. Kloroplastın dış zar ve iç zara ilaveten üçüncü bir zar sistemi daha bulunur. Buna biz tilakoid zarlar diyoruz. Mesela şu görmüş olduğunuz dış zarı kloroplastın, bu iç zarı, bir üçüncü zar grubu daha var. İşte şu tilakoidler arkadaşlar. Bu tilakoidler üst üste geldiği zaman grana adını verdiğimiz yapı sistemlerini meydana getiriyor. Tilakoid zarlar granumları, granumlar da granaları oluştururlar. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Bu zar sistemlerinin bir tanesi arkadaşlar ne olarak adlandırılır? Tilakoid zar olarak adlandırılır. Sonra bunlar kendi üstüne şöyle yığınlar yaparlar. Bu bir tek yığına ne ad veriyoruz işte biz? Granum adını veriyoruz. Bunun gibi çok sayıda yığın bir araya geldiğinde ne oluyor peki? Mesela şunun gibi. Bu bütünün adı da arkadaşlar ne olarak adlandırılır? Grana olarak adlandırılır. Anlaştık mı? Yani çok bu tarz bir soru gelebileceğini düşünmüyorum ama bilmenizde de fayda var. Tilakoid zarlar granumları, granum kompleksleri de bir araya geldiğinde neyi oluşturuyor? Granayı oluşturuyor. Tilakoid zarların üzerinde ışığı soğuran çok sayıda klorofil pigmenti, ayrıca ETS elemanları, dikkat ederseniz ETS mitokondride de vardı ve enzimler yer alırlar. Yani bunlar niye bu kadar çok üst üste geliyor, zar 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 kompleksini oluşturuyor? Elektron taşıma sistemini, enzim yapısını daha fazla miktarda bulundurmak için. Mesela mitokondri ETS sayısını ne ile çoğaltıyordu? İç zarın kıvrımlarıyla. Burada da üçüncü bir zar katmanı var adeta. Kloroplastın içerisinde bulunan. Kloroplastın içini dolduran sitosol, yani sitoplazmanın sıvısına benzeyen bir sıvısı var. Buna da ne ad veriyormuşuz? Biz stroma diyoruz. Ya bu kelimeleri bilmenizde fayda var. Mesela mitokondrinin içini dolduran sıvıya matrix diyorduk, hatırlayacaksınız değil mi? Buradakine de stroma adını veriyoruz. Stromada çok sayıda halkasal DNA, bu yönüyle dikkat edin mitokondriye benziyor. RNA mitokondriye benziyor. Ribozom mitokondriye benziyor. Ve enzimler bulunur, mitokondriye benziyor. Stromada fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri gerçekleşir. Aynen mitokondride olduğu gibi kloroplast ihtiyaç halinde ne yapabilir? Bölünebilir. Onun için diyorum ki bu da bölünerek ne yapabilir? Çoğalabilir diyorum arkadaşlar. Zaten bölünebilmesi için DNA'sının ne yapması gerekiyor? Mutlaka eşlenmesi gerekiyor. O zaman kloroplast ve mitokondri hangi özellikler bakımından benzerlik gösterir sorusu son derece önemli. Mesela inorganik maddeden organik besin üretiyorsa bu kloroplasttır.
Tam tersi, eğer arkadaşlar organik maddeden inorganik madde oluşturuyorsa bunun da mitokondri olduğunu söyleyebilirsiniz. Benzerlik olarak ne deriz mesela? İkisi de çift zarlıdır. İkisinde kendine ait DNA'sı var, RNA'sı var, ribozomları var, protein sentezi yapabilir, bölünerek çoğalabilir vesaire gibi özellikleri var kloroplast organelinin. Bir diğeri kromoplast. Görevi renklilik sağlamaktır. Kimlere? Tabii ki bitkilere. Çiçek, meyve gibi tozlaşma ve yayılma açısından dikkat çekici bölgelerde yoğun biçimde bulunur. Mesela gülün yapraklarının kırmızı olması ya da arkadaşlar sarı olması gibi. Ya da çiçeklerin ne bileyim işte sarı renkli, mor renkli falan vesaire olması. İşte yoğun biçimde neyin varlığı ile ilgilidir bu? Kromoplastın. Fotosentez yapma yeteneği yok bunun. Kırmızı, turuncu, sarı gibi pigmentler taşıyor. Mesela karoten adını verdiğimiz pigment turuncu rengi veriyor. Ksantofil sarı rengi veriyor da likopin de kırmızı rengi veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla kromoplastlar dediğim gibi bitkinin daha çok renkli olan kısımlarında, yani yeşilin dışındaki renkleri kastediyorum, kısımlarında bulunur ve plastitler yalnızca ve yalnızca kimlerde bulunuyor? Bitkilerde ve alg gibi gruplarda arkadaşlar bulunuyor. Mesela hayvanlarda kloroplast yok. Ama mitokondriye gelince mitokondri hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunur. Bir diğeri lökoplast, renksizdir, pigment taşımıyor. Depolama görevini üstlenir. Mesela nişasta, yağ, protein depolar. Işık almayan hücrelerde bol miktarda bulunabilir. Kök gibi, yumru ve tohum gibi kısımlarda. Gerekirse ışıkla karşılaşınca kloroplasta da ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor. Arkadaşlar unutmayın, sınırlı miktarda plastitler birbirine dönüşebiliyor. Hemen şeklimize bakalım. Şekilde bitkiler ilk gelişmeye başladıklarında bunlarda proplastitler vardır. Pro öncül plastit anlamına geliyor. İlk plastit anlamına geliyor. Sonra bu proplastitler kloroplasta dönüşebiliyor, kromoplasta dönüşebiliyor ya da lökoplasta dönüşebiliyor. Aynı zamanda unutmayın, mesela lökoplast kromoplasta, mesela kromoplast kloroplasta, kloroplasta kromoplasta dönüşebiliyor. Yani plastitler sınırlı ölçüde birbirine ne yapabilmekte? Dönüşebilmektedirler. Çok basit bir örnek daha vereyim ben. Örneğin arkadaşlar, yaz aylarının sonuna, sonbahar yaklaştığında yaprakların giderek sararması ne anlama geliyor? Kloroplastlar yavaş yavaş yerini kime bırakıyor? Yani kime dönüşüyor? Kromoplastlara. Dolayısıyla sarı renk alıyor. Bazen böyle kırmızı, kızıla yakın bir renk almaya başlar. Özellikle de sarmaşıklarda görmüşsünüzdür zaten. Evet, bir diğeri sentrozom. Sentrozom zar taşımıyor. Onun için bir organel olarak çok da düşünmüyoruz bunu. Zarsız bir hücresel yapıdır. Dikkat ederseniz organeldir demiyorum. Hayvan hücrelerinde ve bazı tek hücreli protistlerde bulunur. Hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturarak kromozomların kutuplara çekilmesinde rol oynar. Bunun tek bir fonksiyonu var.
Ve unutmayın ki arkadaşlar, sentrozom deyince aklımıza hayvan hücreleri gelir. Gelişmiş olan bitki hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Hemen aklınıza şu geliyor olabilir. Hocam peki bunlar bölünmüyor mu? İğ iplikleri oluşmuyor mu? Tabii ki oluşuyor. Ama sentrozom bu işi yapmıyor. Özel enzimler aracılığıyla bu gerçekleşiyor. Onun için hayvan hücrelerinde, özellikle bölünmekte olan hayvan hücrelerinde sentrozom bulunur. Mesela sentrozom bulunmayan hücreler de var insanda. Örneğin sinir hücreleri sentrozom taşımazlar. Sentrozom bunlarda bulunmaz. Yine üreme hücrelerinden olan yumurtada mesela sentrozom bulunması beklenmez arkadaşlar. Gelelim hücre iskeleti elemanlarına. Bunlar da hücresel yapı grubuna giriyor. Bunları üçe ayırıyorum. Mikrofilamentler, mikrotübüller ve ara filamentler olmak üzere. Yani arkadaşlar hücremizin içi böyle sıvıyla dolu, böyle içi patladığında hop olduğu gibi yere yapışan böyle bir şey değil. Adeta içinde kolonlar var, kirişler var. Nasıl ki bir binayı ayakta tutan kolon ve kirişler varsa hücreyi de böyle dik tutan, ayakta tutan, stabilize eden dolayısıyla elemanlar var. İşte bunlara hücre iskeleti elemanları diyoruz. Mesela mikrofilamentler ne iş yapıyor? Hayvan hücrelerinde sitokinez sırasında hücrenin boğumlanması da görev alıyor. Hatırladınız mı? Hani hayvan hücresinde hücre sitoplazması şöyle orta kısımda boğuluyordu. Onun için buna boğumlanma deniyor zaten. Dolayısıyla bu boğumlanma işleminin gerçekleşmesinde kim görev alıyor işte? Mikrofilamentler. Başka? Kas hücrelerinin kasılıp gevşemesi de görev alır. Mesela aktin ve miyozin adını verdiğimiz proteinler aracılığıyla bu gerçekleşiyor ve bunlar birer nedir? Mikrofilamenttir. Amip ve akyuvar hücrelerinde yalancı ayak oluşturularak hücrenin hareketinde ve fagositozla besin alımında rol oynar. Mesela fagositoz, yalancı ayaklar çıkarıyor hücre, besin maddesini ya da zararlı maddeyi sarıyor, besin kofulu şeklinde hücre içine alıyor. İşte bu yalancı ayakların oluşması da kim rol oynuyor? Mikrofilamentler. Hücreye şekil ve desteklik verir ayrıca. Mikrotübüller ne yapıyor peki? En kalın hücre iskeleti elemanıdır bunlar. Sil ve kamçı oluşumuna katılarak hücrenin hareketinde rol oynarlar. İğ ipliği oluşumuna katılarak kromozomların hücre içi hareketini sağlarlar. Hücre içinde pek çok organel ve yapının hücre içine yer değiştirmesi de rol oynarlar. Kimler? Mikrotübüller. Ya bunlar adeta bir ray sistemi oluşturuyor. Hücre içindeki organeller bu ray sistemleri üzerinde, yani mikrotübüllere bağlı olarak yer değiştirebiliyorlar. Ara filamente gelince bunlar da Mikrotübüllerden ince, mikrofilamentlerden daha kalın olan hücre iskeleti elemanıdır. Onun için ara filament diyoruz. O zaman en ince olanları mikrofilament, en kalın olanları mikrotübül ve bunların arasında bir kalınlığa sahip olanları ise ara filamentler. Hücre içi yapıların ve hücrelerin olması gereken yerde sabit kalması da rol oynarlar. Ne demek istiyorum? Şunu kastediyorum. Mesela biz bir hücreyi çizerken genelde çekirdeği nerede çizeriz? Hücrenin ortasında. İşte arkadaşlar bunlar çekirdeği hücrenin ortasında stabilize ediyor. Onu adeta oraya sabitliyor. Bir kafes oluşturuyor. Çekirdek bunun içinde kalıyor mesela. Dolayısıyla bunu yapanlar ara filamentler. Ayrıca hücreye şekil ve tabii ki desteklik verirler arkadaşlar. Yani burada bir ince ayrıntı şeklinde hangisi mikrofilament, hangisi mikrotübül, hangisi ara filamentin görevidir şeklinde değil de daha çok hücre iskeleti elemanları ne iş yapar sorusu şeklinde gelebilir. Ne deriz mesela? Hücre içi organellerin yer değiştirmesinde, hayvan hücrelerinin boğumlanmasında, sil ve kamçı oluşumunda, iğ ipliklerinin oluşmasında, kasların kasılıp gevşemesinde, hücrelerin belli bir şekle sahip olmasında rol oynayan özel proteinlerden oluşan elemanlara hücre iskeleti elemanları adını veriyoruz arkadaşlar. Ve son olarak çekirdek, bu yönetici organelimiz biliyorsunuz. Ökaryot hücrelerin yönetim ve kalıtım merkezi olan çekirdek çift zarlı bir organeldir. Aynen kloroplast ve mitokondride olduğu gibi. Canlıya ait kalıtsal bilgileri burada bulunduruyor, depoluyor diyebilirsiniz. Hücre bölünmesi de rol oynar. Yani bu yönetici eleman hücrenin CEO'sudur diyebilirsiniz buna. Protein sentezini kontrol eder. Dikkat ederseniz protein sentezini gerçekleştirir demiyorum. Protein sentezini kontrol ediyor. Neyle yapıyor bu? DNA'nın verdiği şifreler aracılığıyla bu işlemi gerçekleştiriyor. RNA sentezinde görev alır tabii ki. Hücredeki hayatsal faaliyetleri yönetir ve denetleme işlemini yerine getirir. Nasıl ki çok hücreli bir canlı olarak bizde beyin varsa aynı şekilde her bir hücremizin içerisinde de yönetimde rol oynayan çekirdek var arkadaşlar. 4 ana bölümü vardır çekirdeğin. Nedir bunlar? Çekirdek zarları. Çift katlı zarların üzerinde porlar, yani delikler, makromoleküllerin geçişini sağlayabilecek genişlikte olup seçici ve geçirgen bir yapısı vardır. Mesela buradaki porlar hücre zarının porlarından daha büyüktürler, daha geniştirler. Mesela mRNA gibi devasa bir molekül çekirdeğin içinden bu porlardan çıkarak sitoplazmaya geçebiliyor. Az önce söyledim.
Ribozomun alt birimleri nerede üretiliyordu? Çekirdekçikte. O nerede bulunuyor peki? Çekirdeğin içinde. Peki bu ribozomun alt birimleri nasıl dışarı çıkıyor sitoplazmaya? İşte bu porlardan geçiyor. İkincisi çekirdek sıvısı. Sitosoldan daha yoğun, kıvamlı bir sıvı olup çekirdek içinde gerçekleşecek tepkimeleri katalizleyen enzimler bulunduruyor. Bunda içinde sıvı var. Ama bunun akışkanlığı kime göre daha az? Sitoplazmadaki sitosole göre daha az arkadaşlar. Üçüncüsü kromatin iplik var. Karakterlerimizi kontrol eden genleri içeren DNA ve DNA moleküllerinin paketlenmesini sağlayan histon proteinlerinden oluşurlar. Mesela DNA'mız böyle kargacık burgacık olarak burada bulunmuyor. Adeta makaranın üstüne sarılmış ipler gibi konumlanıyor. İşte bu makara histon proteinleri. DNA bunun üstüne sarıla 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 bunun gibi bir arkadaşlar yığın meydana geliyor. Buna kromatin iplik diyoruz. Hatta hücre bölünmesi sırasında bu kromatin iplik yoğunlaşıyor. Kendi üstüne sarımlar yapmaya başlıyor ve mikroskop altında görülebilen kromozomlara dönüşüyor. Bir de çekirdekçik var tabii ki. rRNA üretiminden sorumlu genlerin yoğun olarak bulunduğu bölgedir. Bu bölgede üretilen rRNA proteinlerle birleşerek ribozomun büyük ve küçük alt birimlerini oluşturur. Gördüğünüz gibi ribozomun alt birimlerinin üretim yeri neresi arkadaşlar? Çekirdekçik olduğunu unutmayınız lütfen. Yoksa çekirdekçe böyle çok alengirli, ne bileyim solunum gibi falan vesaire işlemler aktif bir şekilde değil de burada ribozom üretimi oluyor. DNA'dan RNA sentezi yapılıyor. Ya da hücre bölüneceği zaman buradaki DNA kendine eşliyor. Anlatabildim mi? Yani çekirdek arkadaşlar hücre fabrikasının ya da hücre şirketinin CEO'su konumundadır diyebilirsiniz. Evet dostlar, hücremizin sonuna geldik. Konu anlatımı olarak bugün anlatacaklarım bu kadar ana hatlarıyla. Gün sonu ödevinizi veriyorum. Biyotik Yayınları TYT Biyoloji Soru Bankası sayfa 82 ile 110 arasındaki 14 testi arkadaşlar çözebilirsiniz. Mesela burada şunu diyebilirsiniz bana. Hocam burada niye test sayısı daha fazla? Arkadaşlar her konunun sonunda bölüm değerlendirme, tarama testleri var. O tarama testlerini de dahil ettiğimden ötürü buradaki sayı oldukça fazla oluyor. Dolayısıyla bunları çözdüğünüz takdirde ki sayfa kaça geldik mesela 110'a geldik. Dolayısıyla arkadaşlar kitabın yarısı neredeyse bitmek üzere. Anlatabiliyor muyum? Onun için kampın böyle bir tatlı tarafı var. Bir programınız var. Bu programı gün gün uyguluyorsunuz ve 20 günün sonunda bütün bir kitabı ne yapmış olacaksınız? Bitirmiş olacaksınız benimle beraber. Evet dostlar, etüt saatinde 3. videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.